Size şimdi çok şaşıracağınız bir şey söyleyeceğim. Evleneceğiniz kişiye kadar bağırsaklarınızın karar verdiğini biliyor muydunuz? Hatta ne yiyip içeceğinize, cinsel tercihlerine kadar bağırsakların karar veriyor. Bağırsaklar bizim ikinci beynimizdir. Beynimizden sonra en fazla sinir hücresi bağırsaklarda vardır. Beynimizde ne varsa bağırsaklarda o, bağırsaklarda ne varsa beynimizde de o vardır. Ne kadar temiz bağırsak, o kadar temiz düşünce, ne kadar rahat bağırsak, o kadar rahat bir zihin demek. Bugün yirmi bir günlüğümüzün on dokuzuncu gününde konumuz bağırsaklardı. Bağışıklığımızı, tercih ve kararlarımızı direkt etkileyen bir organ. Peki hayatımızı bu kadar derinden etkileyen bir organın bakımını, temizliğini nasıl sağlarız? Bağırsaklar hakkındaki tüm merak ettiklerini, temiz ve rahat bir bağırsak ortamı için yapman gerekenleri yirmi bir günlüklerimde bolca anlatıyorum. Bayramdan sonra başlatacak olduğum yeni grubum için kayıtlarım başladı. Sağlıklı bir beden, temiz bir beyin, hafif bir zihin, enerjik bir hayat, ayrıca faydalı olduğu kadar bir o kadar keyifli ve sadece hem cinslerimizden oluşan çok samimi bir ortama dahil olmak istiyorsan hiç beklemeden kaydını oluşturmalısın.